Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Kağıttan ses bombası yapacağız.
ve bazı arkadaşlarımız diyecek ki nasıl olacak bu? Neyse ya.
<laughs> Şöyle. En iyisi yan durma.
Hey.
Hı? Telif yemeyeyim. Ne olur.
Evet.
Hadi. Toprak, şimdi bize kağıt lazım.
Bir A dört kağıt. Kaç? Üç. Hayır, tabii ki de bir. Yani biz de iki kişi olduğumuz için iki tane olacak.
İkiden daha fazla.
Oha! Oha!
Ya ben yapacağım. <laughs> Şöyle bir kağıt alıyoruz. O birinci dakika. Bir dakika iki saniye. Yani dört, altı, sekiz.
Uzun kısmını uzun kısmını böyle katlıyoruz.
Ben yapacağım. Şöyle katlıyoruz.
Çok simetrik olmasına gerek yok. Yani illa aynı birleşik olacak diye bir şey yok.
Var.
Hayır, mesela öyle bir şey yok.
Hmm.
Yani siz yine de elinden geldiğiniz. Sonra bu şekilden
Hmm. Sen anlat, ben de sonucunu söyleyeyim.
bu, bu şekil aldı değil mi arkadaşlar? Ve bunu böyle katladık. Ama arkadaşlar burayı e, böyle iyice şey yapın. Tırnağınızla böyle bastırın.
Ya ben yapmadım. Bir şey olur mu?
Bak yine de olmaz. Ama yine de öyle daha güzel ses çıkabilir.
Toprak ne bekle ya?
Tamam. Sonra arkadaşlar böyle kare halini alması için bunu yapıyoruz. Sonra
Sonucu da şöyle oluyor.
evet, kare şeklini alıyor. Karemsi bir şekil.
Dikdörtgen. Sonra şöyle arada iki tane şey oluyor.
Şu.
Tam olmadı da.
Onu
Toprak.
ay pardon. Bu arkadaşlar. Bunlar. Onu böyle yukarı yukarı doğru çekiyoruz.
Şurayı böyle düzleştirelim. Yoksa olmaz.
Ve böyle bir kalp figürünü alıyor.
Ama şunları bu arada arkadaşlar like atın. Kalp.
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 Evet. Ve ve arkadaşlar böyle çat diye sertçe vuruyor.
Olmadı. Aa!
Bakın arkadaşlar.
Ben yapamadım.
Ama yapamayanlar ne yapacak?
Yapamayanlar yine bu videoyu izleyecek ve like atacak.
Like atmayanlar yapamaz arkadaşlar.
Evet, bu bizim özel formumuz.
Evet.
Bunu yapan direkt yapar.
Like mı abone.
Mesela ben de görünüyor.
Aa!
Oldu. Dur ben de görünüyor. Ne olmuş? Hazır mısın?
Aa!
Olmadı. Bu olmadı. Kağıt yırtılırsa yeni kağıt alın.
Orada yedikler yazısında dört, dört bin tane olmalı.
Ese bak.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kağıdın şuraları şöyle yamulabilir. Mesela şöyle, şöyle bakın. Şöyle yamulabilir. Şöyle buruşabilir. Hiç önemli değil. Yine de olur o.
sonuçta bu kağıt. Ve arkadaşlar bakın kağıtlar ses bombası duyunca bir şaşırmış.
Vallahi ben de nasıl oluyor agam dedim.
Sonra sen kimden öğrendin?
O kişiyi diyemem. Diyemem.
Kulağıma söyle. Hı?
Çok özel bir isim. Söylüyorum. Berk Coşkun. Selamlar.
Ece'nin Suçuma'da da selamlar.
Kime?
Ece'nin Suçuma. Bu arada Ece'nin Suçuma ve Berk Coşkun ki kanatlarım var ruhumda şarkısını söylemiş. Toprak biz de söyleyelim mi?
Hayır.
Ama arkadaşlarımız yoksa like atıp abone olmaz.
O zaman bombayı yapamaz.